Evet değerli izleyenler, Antalyaspor Fenerbahçe maçındayız. Şimdi ilk on birleri sayacağım. İlk önce Antalya başlıyorum. Kalede Kenan Piriç. Defansın sağ tarafında Mert Yılmaz. Sol tarafında Güray Vural. Stoper mevkinde Kelvin ve Güray Vural oynayacak. Veysel Sarı oynayacak. Ee, sonra onların önünde Erdal Rakip ve Jakub Kaluzinski oynayacak. on numara pozisyonunda Larsson'u görüyoruz ve sol bölümde Dienepo, Musa Dienepo, sağ tarafta Townsend ve forvette Samudi oynayacak. Fenerbahçe'nin on birine giriyoruz. Fenerbahçe'nin on birine alışırız zaten. Kalede Dominik Livakovic, defansın ortasında Çağlar Söyüncü ve Alexander Djiku, sağ tarafta Mert Müldür, sol tarafta Jayden Oosterwolde. Onların önünde defansif ortası olarak Fred ve Sofyan Amrabat. Onların önünde on numara pozisyonunda Sebastian Szymanski, sağ açıkta Dušan Tadic, sol açıkta Allan Saint-Maximin ve forvet Edin Dzeko, aynı zamanda da kaptan. Evet, yedekler sol tarafta Antalya'nın yedekleri, sağ tarafta Fenerbahçe'nin yedekleri. Maç Antalyaspor'un sahasında, Fenerbahçe zorlu bir deplasmana çıkıyor. Birazdan bu güzel maç başlayacak. Evet, şu anda Antalyaspor yedek kulübesindeyiz. Güray Vural kaptan. Şimdi de Fenerbahçe yedek kulübesindeyiz. Dzeko kaptan takımını motive ediyor. Bu maçı hazırlıyor. İki takım da galibiyet istiyor. Evet, Fenerbahçeli oyuncular motive olmuş durumdalar. Antalyaspor da öyle. Evet. Antalyaspor Fenerbahçe maçı az sonra başlayacak.
Hello everybody and welcome to today's match.
Evet, hakem düdüğü çaldı ve maç başladı. Kelvin'den, Kelvin'den Güray Vural'a. Güray Vural yere doğru gönderdi ama Szymanski'ye geldi top şu anda. Fred. Fred'den Dzeko'ya. Dzeko. Dzeko'dan sol kanada. Allan Maximin orta açıyordu ama kesti. Araya girdi. Şimdi korner atışı kullanılacak. Maximin tarafından. Maximin içeriye ortaladı. Top geldi Mert Müldür'e. Mert Müldür vurdu. Son anda, son anda çizgiden çıkardılar. Dienepo şimdi. Sebastian Szymanski defanstan döndü. Yine Antalyasporlular uzaklaştırdı. Top Çağlar Söyüncü'ye geldi. Çağlar Söyüncü'den tekrar Alver yaptı Çağlar Söyüncü. Jayden Oosterwolde. Oosterwolde'den Allan Saint-Maximin. Ondan Amrabat'a. Amrabat'tan Allan Maximin'e devam. Ortaladı. Kaleci. Kenan Piriç vurdu. Şimdi defans uzaklaştırmaya çalışıyor. Uzaklaştıramadı.
Evet, Erdal Rakip şu anda Musa Djenepo'ya attı. Djenepo güzel bir çalım. Onlar, ondan Güray Vural'a. Güray Vural. Şöyle bir çekti topu. Rakibin karşısına aldı ama kaptırdı. Sofyan Amrabat ortada. Szymański verdi. Szymański. Tadic'e. Tadic. Böyle havadan bir pas. Dzeko giremedi araya. Mert. Sam, Sam Larsson, Larsson şu anda Veysel Sarı'ya. Veysel Sarı'dan Tavsen'de. Tavsen. Larsson. Şu anda Larsson'da top. Mert Yılmaz'a verdi. Musa Djenepo. Ondan Samudio. Samudio. Kaleci Livakovic. Livakovic muhteşem kurtardı. Evet, şimdi pozisyonun tekrarı ekranlara geliyor. Burada Samudio'nun vuruşunu Livakovic müthiş çıkardı. İşte Livakovic'in sevinci. Şimdi Kaluzinski ile korner atışını kullanıyor. Pas olarak kullandı. Amrabat kaptı topu şimdi. Amrabat'tan Tadic'e. Tadic, Tadic topu kaptırdı. Çıkamadı. Tavsen. Tavsen de kaptırdı Fred. Fred. Fred gidiyor. Fred. Maximin top istiyor. Fred. Fred Maximin aldı. Şimdi Dzeko. Dzeko aradan gönderdi. Tadic. Tadic defans girdi araya. Evet, defans araya girdi. Larsson'a şimdi top geldi. Larsson'dan ileriye Djenepo'ya müthiş bir pas. Mert Müldür onu karşıladı. Evet, Mert Müldür Djenepo'dan topu aldı. Şimdi Szymański. Szymański'den Tadic'e. Tadic'ten Mert Müldür. Orada bir top kaybı. Karşılıklı top kayıpları devam ediyor. Amrabat şu anda orta alanda. Sol kanada açtı Allan Maximin. Havadan bir pas. Defans araya girdi. Tavsent de şu an top Larsson'a geldi. Larsson. Larsson'dan orta tarafa Samudio'ya. Samudio Çağlar Söyüncü karşıladı onu. Tekrar Samudio kapıyordu ama Çağlar Söyüncü'yü kaptırmadı. Livakovic'ten sağ kanada Mert Müldür'e. Mert Müldür'den Çağlar Söyüncü'ye hazırlık pasları yapıyor Fenerbahçe. Fred. Fred'den Djiku'ya. Djiku'dan Oosterwolde'ye tekrar Djiku. Çağlar Söyüncü. Mert Müldür. Sebastian Szymański, Fred. Evet. Dzeko. Orada güzel üçgenler kurdular ama kaptırdı. Şimdi Antalyaspor atağını izleyeceğiz. Kelvin. Veysel Sarı. Tyson Kelvin. Güray Vural'a. Güray Vural'dan Erdal Rakip. Oradan sol kanada atacaktı ama Mert Müldür araya girdi. Şimdi Sebastian Szymański ama yine defans araya girdi Antalyaspor'da. Evet. Antalyaspor'dan hazırlık pasları kendi yarı alanında. Fenerbahçe baskı, önde baskı yapıyor. Kaleye kadar döndüler Kenan Piriç. Tekrardan kısa paslarla çıkmayı deniyor. Bu önde baskıyı kısa pasla yıkmaya çalışıyor Antalya ama müthiş bir sağ kanada şimdi attı Tavsen. Tavsent'e geldi top. Tavsen.
Erdal rakip de şu anda Szymański kaptı. Szymański müthiş gönderdi Allan Saint-Maximin'e. Maximin gönderdi Dzeko'ya ama defans araya girdi. Şimdi Larsson. Larsson'dan Mert Yılmaz'a. Mert Yılmaz Şiman Amrabat'a kaptırdı. Amrabat'tan Maximin, Maximin Dzeko'ya. Dzeko'dan Szymański'ye. Szymański, Dzeko, Dzeko, Dzeko. Defans araya girdi. Şut izni vermedi defans. Tavsen şimdi Samu diyor. Larsson'dan Dienepo'ya. Dienepo. Dienepo Mert Müldür karşısına aldı. Mert Müldür. Bu eşleşmede Mert Müldür şu anda galip geliyor. Dienepo bir türlü geçemedi oradan. Dzeko. Dzeko'dan şimdi sol kanada Allan Maximin'e. Allan Maximin sıyrıldı cezası içinde. Allan Maximin vurdu. Kafa ve gol. Dzeko. Dzeko. Allan Saint-Maximin'in ortasında. Dzeko kafayı vurdu ve Fenerbahçe Antalya deplasmanında otuz dördüncü dakikada bir sıfır öne geçiyor. Kaptan Dzeko, herkes kutluyor, kutlamaları kabul ediyor. Şimdi pozisyon tekrarı. Dzeko'dan güzel bir pas. Allan Maximin çok güzel girdi içeri. İçeri ortaladı. Dzeko kafayı vurdu ve çok güzel yere gitti top. Fenerbahçe bir sıfır öne geçti. Bu güzel golle, bu güzel kafa golüyle işte gördüğünüz gibi tekrarını da seyrettik ve burada çok güzel birlikte sevindiler. Dzeko ile Allan Maximin ve şimdi tekrar Santra'yla maç başladı. Antalyaspor'da top şu anda Tavsen. Tavsen'den Mert Yılmaz'a. Mert Yılmaz şöyle bir topu çekti. Oo, Amrabat'ı çok güzel geçti. Tavsen ama Tavsen topu kaptığında evet, T F F V A R merkezinden gelen offside görüntüsü. Jayden Oosterwolde offside'den doğan serbest vuruşu kullandı. Edin Dzeko'ya attı. Dzeko'dan Saint-Maximin'e. Şöyle bir döndü Saint-Maximin. Amrabat. Ondan Fred. Çağlar. Çağlar'dan Mert Müldür'e geldi top. Mert Müldür, Amrabat. Amrabat topu kaptırdı. Antalya şimdi hızlı atağa çıkabilir mi? Tavsent. Tavsent şöyle bir çekti ama Oosterwolde. Oosterwolde de ama topu kaptırdı. Yine Antalyalılar kaptırdı. Yine araya girdi Oosterwolde ama top Antalya'da şu anda taç kullanacak. Antalya. Eldar rakip. Fred'le ikili mücadele içinde. Evet. Szymański kaptı topu şimdi. Dzeko'ya attı. Dzeko, Dzeko, Dzeko Saint-Maximin'e. Saint-Maximin tekrar Dzeko'ya. Dzeko vurdu kaleci. Tadic girebilir mi? Hayır. Hayır. Araya giremedi. Üstüne Tadic bir de faul yaptı.
Evet, Kenan Piriç şimdi kale atışını kullanıyor. Top Szymański, Szymański, şey Maximin'de, özür diliyorum. Maximin, Maximin ceza sahası dışından bir vuruş Maximin. Alan Saint-Maximin Fenerbahçe'yi iki sıfır üstünlüğe taşıyor. Müthiş bir gol. Müthiş bir gol. Saint-Maximin, Dzeko'nun asisti. Saint-Maximin ceza sahası dışından açıyı buldu, vurdu ve Kenan Piriç'i avladı. Evet, golün tekrarını da görüyoruz. Burada Dzeko'nun pası. Saint-Maximin önünü boşalttı, açıyı buldu, vurdu ve güzel bir gol attı. Fenerbahçe ilk yarı bitmeden iki sıfırı buldu. Şimdi Antalyaspor tekrar başladı oyuna. Fred, Fred, Fred'den ama, ama Maximin'e, Maximin'den Dzeko'ya, Dzeko'dan araya girdi. Ama tekrar Fred girdi araya. Tadic'e. Tadic'ten Szymański'ye, Szymański'den Dzeko'ya, Dzeko, Dzeko, Dzeko vurdu, direkten döndü. Dzeko vurdu, direkten döndü. Çok güzel bir vuruştu.
There will be one minute added time.
Şimdi Antalya defans uzaklaştırmaya çalışıyor topu. Kendi yarı alanından çıkardılar. Tekrar Oosterwolde girdi araya ama taç. Antalyaspor taç kullanacak. Mert Yılmaz tacı kullandı. Townsend. Townsend'den Mert Yılmaz'a. Mert Yılmaz'dan Larsson'a. Larsson. Larsson şöyle bir çekti. Çok güzel attı. Havadan bir pas Djenepo'ya. Araya girdi Mert Müldür yine. Mert Müldür üç topta çok güzel araya girdi. Djenepo'ya izin vermedi ve şu anda ilk yarı bitti. Antalyaspor sıfır, Fenerbahçe iki. Evet, oyuncular tekrar sahaya giriyor ikinci yarı için.
Everyone, please welcome our players.
Fenerbahçe oyuncuları gördük. Şimdi Antalyasporlu oyuncular geldi. Onları görüyoruz şu anda. Evet. Ve ikinci yarı birazdan başlayacak. Hakem düdüğü çaldı ve Dzeko'nun vuruşuyla maç başladı. Oosterwolde, Amrabat, Amrabat topu kaptırdı. Amrabat tekrar kazandı. Oosterwolde'den Djiku'ya. Djiku sağ kanada Mert Müldür. Müldür ortaya açacaktı ama olmadı. Antalyaspor şimdi geliyor. Tekrar Mert Müldür araya girdi. Mert Müldür bugün çok güzel oynuyor. Evet, şu anda Tadic'e müthiş bir pas çıkardılar. Tadic, Tadic sağ kanattan boş gidiyor. İçeriye orta aldı. Kafa vuruşu ama defansta kaldı. Tekrar Çağlar'a geldi. Fenerbahçe tüm haklarıyla şu anda saldırıyor. Szymański üç kişi çevresini sardı. Szymański topu çıkaramadı. Şimdi Larsson. Larsson'dan Townsend'e, Townsend'den sağ kanada açılacak ama olmadı. Cezasından Oosterwolde araya girdi. Şimdi Antalyaspor Fenerbahçe yarı sahasına geldi ama Mert Müldür yine araya girdi. Bugün müthiş oynuyor Mert Müldür. Szymański. Szymański'den Dzeko'ya. Dzeko, Dzeko sol kanada açtı. Maximin'den önce defans araya girdi. Bakıyorum taç. Tacı kullandı Maximin.
Şimdi Amrabat'a geldi top. Amrabat'tan Fred'e. Fred. Fred. Dzeko. Dzeko vurdu. Kaleci yerden vurdu Dzeko. Kaleci çok güzel ama orada çıktı gibi geldi bize fakat hakem devam dedi. Hakem korneri vermedi. Fred. Yani şimdi Szymański. Szymański'den Tadic'e. Tadic. Tekrar Szymański'ye dönmek istedi. Araya defans girdi. Veysel Sarı. Veysel'den Erdal Rakip'e. Rakip'ten Larsson'a. Larsson. Şöyle baktı, sol kanada döndü. Oradan Djenepo'ya kadar geldi top. Şimdi Çağlar Djenepo'yu karşılıyor. Çağlar. Djenepo bugün hiç geçemedi. Derken Çağlar hatalı bir pas. Antalyaspor'da hatalı bir pas. Şimdi Szymański'de top. Dzeko. Dzeko müthiş bir şekilde Tadic'e döndü. Tadic. Tadic gidiyor. Tadic. Mert Müldür'e çıkardı. Mert Müldür ortaladı. Dzeko. Dzeko'dan ikinci kafa golü. Fenerbahçe üç sıfır yakaladı Antalyaspor deplasmanında. Evet, Fenerbahçe taraftarlar mutlu. Şimdi pozisyonu tekrar izliyoruz. Dzeko buradan sağ kanada müthiş açtı Mert Tadic'e. Tadic'ten müthiş bir şekilde yine Mert Müldür'e. Mert Müldür ortaladı. Dzeko'nun kafası ve Fenerbahçe üç sıfırı yakaladı. İşte burada müthiş bir orta. Yine Dzeko'dan tam kafasına Dzeko'nun. Dzeko da çok güzel vurdu ve Fenerbahçe üç sıfır yakaladı Antalya deplasmanı. Şimdi hakem tekrar düdüğü çaldı ve Antalya'da maç başladı. Şimdi Fred kaptı yine. Tadic.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Tadic'ten pas Dzeko'ya gelmedi. Dakika altmış bir şu anda. Larsson'dan Townsend'e. Townsend içeri ortalar mı? Evet. Fenerbahçe defansı karşıladı. Şimdi Tadic'ten Szymański'ye gelmedi. Tekrar Djenepo. Djenepo. Bugün Djenepo etkisizdi. Evet, Çağlar attı bu sefer de yine hatalı bir pas. Amrabat'tan sol kanada Maximin'e gelmedi. Araya Antalyaspor defansı girdi. Evet. Şimdi Fenerbahçe. Evet, Mert Müldür. Şimdi Djenepo. Djenepo yine Szymański girdi araya. Amrabat. Amrabat'tan gelmedi top. Şimdi Antalyaspor atak hazırlığında. Tekrardan Oosterwolde kaptı. Yine Antalyaspor bugün paslarda etkisiz, başarısız. Oosterwolde'den sağ kanada Mert Müldür'e. Müldür bugünün iyi ismi, etkili ismi. Szymański olmadı. Defans araya girdi. Şimdi Djenepo'ya kadar geldi top. Djenepo. Djenepo indirdiler. Savunuyor ama olmadı. Şimdi yine kaptı Djenepo. Djenepo'dan sol tarafa Güray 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 ortaladı. Vuruş. Araya defans girdi. Defans girdi araya.
Kimin girdiğini göremedim orada ama araya defans girdi Fenerbahçe'den. Evet, burada Djiku. Djiku girmiş araya. Evet. Antalyaspor'un golünü engellemiş.
Substitution on the field, number eight.
Aa, Antalyaspor oyuncu vurmuş. Avut verdi hakem. Evet. Arada oyuncu değişiklikleri. Fenerbahçe'de Kostić giriyor oyuna. Cengiz Ünder giriyor. Ve İsmail Yüksek giriyor. Aynı zamanda Yusuf En-Nesyri giriyor. dört oyuncu değişikliği birden Fenerbahçe'de. Antalyaspor şimdi kendi yer alanından çıkmak için pas yapıyor. Bir aya kadar geldi top. Ve orta tarafta Djenepo'yu buldu. Djenepo şöyle bir çalımladı. Samudio'ya attı. Samudio, Samudio, Samudio içeri ortaladı. Fenerbahçe defansı karşıladı. Şimdi tekrar Yusuf En-Nesyri defansına yardımcı oldu. Oradan topu çıkardı. Szymański. Szymański'den müthiş bir pas. Cengiz Ünder'e. Cengiz Ünder pas araya girdi. Geçmesine izin vermedi. Evet, Erdal Rakip. Djenepo, Djenepo, Djenepo müthiş geçti. Ara pası. Ama Livakovic. Livakovic'ten ileriye Kostic'e ama Kostić yakalayamadı. Şimdi Tavsen, Tavsen'le gelmek istiyor Antalyaspor. Diyor ama topu kaptırdı. İsmail Yüksek kaptı. Alır mı tekrar alamadı. Evet. Sol kanada açtı ama Antalyaspor defansı kaptı. Tekrar İsmail. Tekrar İsmail şimdi Kostic'e kazandırdı. Kostić. Kostić yüksek bir pas vermek istedi ama olmadı. Şimdi Antalyaspor kendi sağ kanadından atak yapma hazırlığı içerisinde. Evet. Djenepo'ya yine çok güzel bir pas. Djenepo. Djenepo içeri girdi. Vuruş Djenepo. Bugün çok etkisiz demiştik ama Djenepo Fenerbahçe cezasında bir anda boşta kaldı. Vuruş yaptı ve golü attı. Djenepo şu anda seviniyor. Evet, pozisyon tekrarını izliyoruz şu anda. Evet, Djenepo, Djenepo içeri girdi. Vuruş ve mükemmel bir gol. Yerden çok güzel bıraktı. Antalyaspor bir, Fenerbahçe üç. Son on dakikaya girilirken Antalyaspor ufak da olsa bir umut yakaladı. Bakalım bunun arkasını getirebilecek mi? Evet, şimdi oyuncu değişiklikleri. Samudio çıktı. Gayh girdi. Larsson çıktı. Evet, En-Nesyri başladı. İsmail Yüksek. İsmail Yüksek'ten Oosterwolde.
After eighty-three minutes is number twelve.
Kostić, Szymański. Szymański topu kaptırdı Antalyaspor'la.
Substitution on the field, number eighty-one,
Antalyaspor şimdi geliyor.
Ama yine araya Fenerbahçe defansı girdi.
Number ten. Coming on the field, number nine, number twenty-two.
En-Nesyri, En-Nesyri Cengiz Ünder'e, Cengiz Ünder En-Nesyri'ye tekrar atmak istedi ama araya Antalyaspor defansı girdi. En-Nesyri kaydı ama giremedi araya. Şimdi Djenepo. Djenepo tekrar bir şöyle güzel bir çalım attı. Araya Fred girdi. Fred de bugün iyi toplar kesti. Szymański. Szymański'de artık oyuncular yoruldu. Yorgunluk emareleri seziyoruz. Djenepo. Djenepo'dan Güray Vural'a. Güray Vural araya çok güzel gönderdi. Van Streek ama offside. Hakemden offside bayrağı. Burada T F F V A R merkezinden gelen görüntü. Şimdi Livakovic offside'den doğan serbest vuruşu kullandı. İleriye doğru attı. Şimdi En-Nesyri yakalayabilir mi? Defansa kadar geldi. Antalya defansı topu karşıladı. Townsend'e, Townsend şöyle bir geçti. Tekrar geliyor. Evet, orada bir faul. Djiku diye görüyorum. Evet, Djiku hakem tarafından uyarılıyor. Biraz daha sakin diyor hakem. Burada yine pozisyon tekrarını görüyoruz. Evet, burada müdahalesi Djiku'nun ve faul. Antalya adına faul kullanılacak. Şimdi Güray Vural topun başında. Güray. Güray pasla kullandı. Ama Szymański aldı topu Fred. Şimdi Fred sol kanattan ilerliyor.
There will be three minutes added time.
Artı üç dakika verildi hakem tarafından. Szymański'ye geldi top. Szymański ceza sahası dışından kaleci Kenan Piriç müthiş kurtardı. Evet, pozisyon tekrarını izliyoruz. Szymański burada açıyı buldu, vurdu. Kenan Piriç topu kornere çeldi. Evet, ve seviniyor burada işte. Kenan Piriç'in sevinci ekrana geliyor. Şimdi Szymański ile Fenerbahçe korner kullanacak. Kendine göre sağ kanattan. Evet, içeriye ortaladılar. Ama Antalya defansı karşıladı. Şimdi Çağlar, Fred. Fred kaptırdı. Djenepo. Djenepo kaptı şu anda. Djenepo'dan Gayke, Gay ama olmadı. Araya Fenerbahçe defansı girdi ve hakem son düdüğü çaldı. Antalyaspor bir, Fenerbahçe üç. Evet, oyuncular birbirlerini tebrik ediyorlar.